Hiç kimse bizi fark etmiyor. Bizi fark etmedikleri için de hiçbir şekilde yapılmıyor. Ya dün akşam e, Türkiye Sakatlar Derneği'nin Ayerin'de bir e, konseri vardı.
Evet.
Oraya gitmek için arabamla gitmedim de e, tramvaya bindim Sultanahmet'ten geldim şeyde indim Yusufpaşa'da. Yusufpaşa'da bugünün halen ki bu sene bütün kamu alanlarının asansörlü olması gerek, o olması gerek. İnan hiç binmediğim için, kendi arabamla devamlı gidip geldiğim için dün şaşırdım. Yani Yusufpaşa, Yusufpaşa tramvay istasyonunda engellinin çıkacağı en ufak bir asansör, yürüyen merdiven ve her tarafını kapamışlar.
Siz diyorsunuz ki bunu siz ortaya çıkaracaksınız. Ben orada arabam olmadığı şekilde gördüm.
Evet, e ben şimdi bunu, bunu ne kadar anlatırsam anlatayım, üyelerimle ne kadar konuşursam konuşayım, belediye başkanına karşı gidip birebir söylesem de hiçbir şey fark etmeyecek. Ama sizin arayı, aracılığınızla, sizin bu verdiğiniz aracılıkla ben bir kamuoyu oluşturabilirim. Bu çok önemli. İşte bu yüzden ben şimdi burada neden ilk önce bunu anlattım? Bundan daha önemli bir şey yok benim için. Yusufpaşa gibi bir istasyonda ne yürüyen merdiven var, ne asansör var, hiçbir şey yok. Bir engelli geldiği zaman üç yüz tane merdivenle karşı karşıya. E hani iki bin on iki yılında bütün kamu açık, kamuya açık alanlar normal olacaktı.
Burada bir erişebilirlikte sıkıntı var o zaman.
Evet, sıkıntı var.
O zaman erişebilirlikleri de ortaya çıkarmak iletişimin sorunu.
E,
İletişim de görsel ve yazılı medyayla ortaya çıkan bir sonuç.
evet, bunda da en önceliği sizler işte böyle sağ olsun duyarlı yöneticiler diyorum ben.
Bunlara da
Çünkü gerçekten bugün çoğu e, televizyon yöneticisi basın söylediğimiz zaman neden engellilerle ya işte insanlara duygusal anlar yaşattırıyor, reyting olmuyor, o olmuyor, bu olmuyor diyerekten başlasa bile çok kısa zamanda çok kısa zamanda vazgeçiyorlar. Bu yüzden Kanal dokuza ben çok teşekkür ederim.
zaten başkanım son dönemlerde engeller üzerine ajitasyonları, derneklerin engellemesi, başkanların engellemesi ve bu tür programların engellemesi e, farklı yönlerde ajitasyonlar başladı.
Evet.
İşte aile sorunlarını çıkartıyorlar ekranlara, farklı e, şekilde belgeseller çıkartıyorlar.
Evet. Ya şimdi bakıyorsun engellilerle ilgili sadece para toplama kampanyalarında televizyonlara yer veriyorlar. Ha bu gerekli midir? Gerekli. Ha benim anlayışıma bakacak olursa sosyal devlette böyle bir gereksinim olmaması gerek. Sosyal devlet ne yapması gerek? Engellinin tekerlekli sandalyesi için engelli adına televizyonda çıkıp dilencilik yapmaması gerek. Sosyal devlet ne olması gerek? Sosyal devlet engellinin bütün insanlara verdiği eşit haklar gibi onu da yaratması gerek. Ne yapması gerek? Tekerlekli sandalyesi gerekiyorsa bir ortopedik engellinin bunun sosyal devlet iki yılda bir, bir yılda bir neyse götürüp evine bırakması gerek. Bunun için ne billboardlara ne televizyon kanallarında para toplamaya gerek yok. Sosyal devlet anlayışı bu değil. Ben dilenci değilim, benim adıma da kimse dilencilik yapamaz. Bu kadar basit.
O